Burası Çiftlikköy. Akşam yürüyüşü yapıyoruz arkadaşlar. Alabildiğim kadar biraz geceyi göstermek istiyorum. Çiftlik köyümüz, sahilimiz temizlendi. Yeniden bazı şeyler tadilatı yapıldı. Gayet güzelleşti.
Yeni yeni kafeler açılıyor.
Evet, yeni yeni kafeler açıldı, açılıyor. İnsanlar artık yavaş yavaş sahilde oturmaya başladı. Onlar balık tutmaya gidiyor. Karanlık çökmek üzere olduğu zaman balık geliyor. Evet, Mokamp'a doğru gidiyoruz. Mokamp bizim konser ve etkinlik yerimiz. Yaz olunca burası da devamlı etkinlikler yapılıyor. Muradiye Pide kapandı. Yerine ne açılmış?
Aura.
Aura Kafe.
Kafe.
Evet. Güzel yapılmış ama şuraya güller falan da yapmışlar değil mi? Güzel değiştirmişler.
Oradan mıyım? Hadi babam alıyor mu?
Çiftlik köyümüz gittikçe güzelleşiyor. Buralar da çok güzel yaptı.
Bir pazar da şurada kahvaltı yapmaya gelelim. Şurada.
Aynen, güzel olur.
Daha yeni yeni açılıyor yani. Yazın burada yer kalmıyor oturmaya.
Denizi
Ama güneşin batışında çeksek daha güzel olurdu. Bak gene de güzel çekiyor bak.
Bir şey sorabilir miyim?
Ne kadar
Burası neredeyse dolmak üzere, baksana.
Diyorum ya nasıl olur yani? Ya ben bu işi beceremiyorum ya bu adam da değil.
Evet, şimdilik bu kadar. Arkadaşlar, başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.